Selamlar. Survival serimin 8. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde bir hayvan çiftliği yapacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi hayvan çiftliğini yapmak için şuradaki koyu ağaçlardan kıracağım. Bir de birazcık huş ağacı kıracağım. O iki ağaçtan yapacağız. Bu arada şuraya bir tane mod indirmiştim. O da burada kalmış böyle neyin nasıl yapılacağını falan gösteriyor. Belki işimize yarar, dursun o da. Ben ağaç var mı diye bakıyorum. Birazcık huşumuz varmış. Ama yine bize çok lazım olacak. Bu arada bunu da bir tane Türk YouTuber'dan gördüm. Türk YouTuber'ın Survival serisinde yaptığını gördüm. Tam aynısını yapabilir miyim bilmiyorum ama deneyeceğim ben de. Bakalım. Şurada boşluk bir alan vardı bu arada. Oraya yapacağım. İlk başta karşıya gidip birazcık odun kıralım hemen. Bu arada sesimden de anlamış olabilirsiniz. Birazcık hastayım. O yüzden zaten bu hafta survival atayım dedim tekrar. Yani hiç böyle video çekmeye falan vaktim olmadı. Bayağı bitkindim. Şu an yine iyi halim bu. Bu arada bu odunlardan bayağı bir ihtiyacımız olacak yaklaşık. 2.64'lüğe yakın ihtiyacımız olacak. Oyunun sesini açtım biraz. Birazcık kısık geldi bana. Bu arada bize 2.64'lükten daha fazlası da lazım olabilir. Ben 2.64'lük dedim ama çok daha fazlası lazım olacak büyük ihtimalle. Baltamız kırıldı. Bir dakika, buradan balta yapmaya çalışıyorum. Bu arada yemek sıkıntımız yok. Hayvan çiftliği yapacağım evet ama yemek sıkıntımız yok. Böyle build olsun diye yapıyorum tamamen. Yemek ihtiyacımız yok ama böyle bir deri ihtiyacımız, yün ihtiyacımız olursa o zaman lazım olabilir. Şimdi şu chest'te birazcık <laughs> envanterimi boşaltayım. Çok düzensizim gerçekten, farkındayım ama yapılışı da gerçekten aklımda değil bu arada. Böyle bir deneyeceğim yapmayı. <laughs> Benzer bir şey yapmaya çalışacağım. Nasıl bir şey çıkacak hep beraber göreceğiz. Alanda böyle görmüş olduğunuz gibi burayı düzleştireceğiz. Şöyle başlıyorum düzleştirmeye ben. O akşam oluyor bu arada. Keşke yanımıza bir yatak alsaydık. Hemen şöyle evden bir yatak alayım. Şu hatta yel değirmeninin içine koyayım o yatağı. Orada da uyur kalkarız bazen. Yün burada bir tane var. Burada bir tane var. Başka yün yok. Yatak yapamayacağız. Yolda bir tane koyun görürsek artık onu keseceğiz. Şöyle birazcık tarlayı topluyorum ekmek yapmak için. Şöyle 43 tane ekmeğimiz oldu. Bu bize 2 bölüm daha yeter büyük ihtimalle. Burayı düzleştirmeye devam ediyorum. Evet. Diğer kürek de kırıldı. Burada hayvanlar var çiftliğimize koyabileceğimiz. Şurada bir tane, hatta o iki tane koyun var. Çok güzel. Bu koyunları getiririz biz yanımızda. Ya ben onu sonra da hallederim. Şu an hayvan çiftliğini bir yapalım da. Şöyle şunu da kırptım. Bu arada bu Survival serisini bundan sonra çok fazla atmayı düşünmüyorum. Zaten benim de okulum başladığı için haftada bir video atabiliyorum ve onda da Survival atmak istemiyorum. Bu hafta bir içerik bulamadım. O yüzden dedim ki tekrar Survival serisi atayım. Hayvan çiftliği yapacaktım zaten, onu yapayım dedim. Eğer Survival'ın gelmesini istiyorsanız ekstra olarak haftada bir video attığım dışında onu da atabilirim. İsteyenler varsa. Yani atmayı denerim. Kesin atarım demiyorum ama kendimi zorlarım bir bakarım.
Survival serisinin çok takip edildiğini düşünmüyorum açıkçası. Akşam oldu bu arada, çok sıkıntı olacak birazdan. Hemen yatağı yapalım. Hemen burada uyuyorum. Yatağı sonra tekrar koyarım yerine. Evet, yatağı şu yel değirmenin içine koyalım. Bu arada her seferinde şuraları da toprak yapıyorum ya, gerçekten sıkıntı biraz. Şöyle koydum yatağı da. Biz şurayı kazıyorduk değil mi? Aynen. Birazcık şuraya da genişletebiliriz aslında orayı kazmak yerine. Doğal görünüşü de çok bozmak istemediğim için şöyle katlı yapacağım. Aynen, bu alan bize yetebilir aslında. Şöyle bir bakayım. Yeter ya, yetmezse tekrar kenarlardan kırarız. Şöyle kaça kaçlık olduğunu bile hatırlamıyorum ama şuradan bir başlayalım. Olmadı zaten şuraya doğru genişletebiliriz ama buraya doğru genişletmemiz birazcık zor olabilir. Şöyle şuradan başlıyorum. Ne kadar yükseklik çıkmam gerektiğini de bilmediğim için ilk şöyle bir şey yapacağım. Şöyle şunları koyalım ilk. Şöyle bir şey olacak büyüklüğü. Yetiyor aynen. Buraya kadar yetiyor büyüklüğü. Acaba bu kadar mıydı ya? Neyse biz bu kadar yapalım, ne olacak? Arkası da buraya kadar. Çok güzel yetiyormuş. Şöyle yükseklikleri 7 çıkacağım. Canımın dolmasını bekliyorum aşağı atlamak için. Şöyle doldu birazcık. Aa, bizim bir de bayağı bir taşa ihtiyacımız var. Birazcık da taş toplamaya gidelim o zaman. Taşımız elimizde birazcık varmış. Ama bir madene bakalım şöyle. Şu taraftaydı maden galiba. Aynen, burada bir giriş var mesela. Buradan toplayabiliriz. Evet, kazmamız kırıldı ve 3.64'lük taşımız olmuş. Evde de birazcık olduğunu düşünüyorum. O yüzden şu anlık taş toplamayı bırakıyorum. Güneş batıyor bu arada yine. Hem bir evde uyuyalım. Şuraya ilk başta bir ocak yapmak istiyorum. Şöyle 4 tane ocak yapalım. Şöyle ocakları koyalım. Aa, bir de şöyle bir sıkıntı var. Bunun için yeteri kadar kömürümüz yok. Ben bu yüzden şöyle bir şey yapacağım. Gidip lav alacağım arkadaşlar. Şurada bizim bir lavımız vardı, hatırlarsınız. Her bir yerde 64 tane taş olsun şöyle. Şu malzemeleri bir tamamlasaydık aslında yapımı çok da zor değil. Evet, burada da demir farmımız var. Bakalım çalışıyor mu hala? Biz şuradan lav alırken zaten çalışıyorsa görürüz. Evet, gördüğünüz gibi demir farmı da hala çalışıyor. Tabi yakınında durmak gerek. Uzakta durunca chunk mesafesinden dolayı çalışmıyor. Şöyle bakalım, 17 tane daha demir varmış. Güzel. Bugün <laughs> kullandığımız demiri tekrar toparlamış olduk. Oha, 2 tane yumurta attım. İkisinden de tavuk çıktı ve biri öldü. Ve üçüncüden de çıktı. Bunun çıkma oranı çok düşük değil mi? 3 tane arda arda çıkardım. Aa, kedi. Balığımız yok galiba. Neyse. Şöyle her birinin altına lav kovasını da bıraktım. O onları zaten pişirir. Lav kovası 99 tane eşyaya kadar pişiriyordu galiba. Biz şimdi onlar pişene kadar burada çatısını falan yaparız büyük ihtimalle. Çünkü onları şöyle kenarda kullanacağım. Buradan 2 tane kısıyorum. Buradan da bir tane kısıyorum. Şöyle bir merdiven yapalım. Her seferinde atlıyoruz, bir şey yapıyoruz. Ve bize şöyle yarım blok gerekecek. Evet, yarım blokları şu şekilde dizmeye başlayacağım. Evet, hesapladığım gibi gitmedi ve ben biraz daha farklısını yapıyorum şu an. Aynen şöyle yapacağım. Buraya kadar böyle bir dizeceğiz hepsini. Evet, bu tarafı bitti. Şöyle değişik bir şey oldu ama daha bunun dışını falan yapacağız tabii ki.
Dışı taştan olacak. Bir de diğer tarafını yapayım böyle. Zaten en zor kısım büyük ihtimalle çatıydı. Onun dışında gerisi ince detay falan olacak. Bu arada bana çok uzun bir zaman geçmiş gibi geldi ama aslında çok da uzun bir zaman geçmemiş. 40 dakika olmuş şu an. Aa, akşam oluyor bu arada. Hemen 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 koşup uyuyalım. Taşların da bir durumuna bakayım şöyle. Çok az kalmış. Şunları da alıp yavaştan dizmeye başlayalım aslında. Bunları dizmeyeceğiz tabii ki. Bunları şuna çevireceğiz. Ve bize bu kadarı bile çok rahat yetebilir diye düşünüyorum. Abi bir de tabii bunların bazılarını yarım bloğa dönüştüreceğiz. Bunu içten yapacağım bir de. Şu orta kısma gelmeyecek şekilde şuradan şöyle. Birazcık küçük oldu benimki. Orta boy diyelim. Çok küçük de değil ama. Evet, şöyle burayı da yaptık. Şu ortadan bir yol geçireceğim. O da orada öyle bir şey olacak. Şu karşıdan gidelim. Çatıyı bir tamamlayalım. Sonra devamını yaparız. Şu an gerçekten kötü duruyor, farkındayım bu arada. Evet, burayı da böyle tamamladım. Şimdi buranın kenarına şu taşlardan dizeceğim. Evet, kenarlarına da bunu dizdim. Şu an aslında bir şeye benzemeye <laughs> başlamış olması lazım ama tabii ki devamını getireceğiz. Şuralara tabii ki hayvanların kaçmaması için çit falan koyacağız. Şu ön tarafları yapacağız. Onun dışında çok da bir şey yok. Çatının şu ortasını tamamlayacağız. Bir de küçük dekorasyonlar var, onları yapacağım. Sonra bitecek. Hatta küçük dekorasyonlarda şöyle şeyler göstereyim onu da. Şöyle bayağı bir merdiven yapacağım. Böyle yapacağım. Bir dakika ya, hiç güzel durmadı biliyor musunuz? Niye böyle oldu? Şunu soysam mı? Böyle daha kötü oldu. Hayır. Niye böyle oldu ki ya? Bunun aynı renkte olsa ne güzel olurdu. Neyse, yapacak bir şey yok. Böyle yapacağız artık. Şöyle aralara şundan koyacağım. Bu arada yağmur var. Hiç sevmiyorum yağmuru. Aslında şu tarafı şöyle bir tane daha yüksekten yapacağım. Bu biraz kötü durdu. Şu yağmur benim sinirimi bozdu. Aşırı sinirimi bozdu. Keşke hemen bir an önce akşam olsa da. Olmuş, hatta akşam olmuş. Evet, yağmur durdu. Rahatladım gerçekten. Şuraları şöyle koymaya devam edelim. Şurada eksik kaldı. Şöyle birazcık daha yaptım tuzak kapısı. Evet, neredeyse bitmek üzere dediğim gibi. Şu ortayı yapacağım. Bir de şöyle küçük dokunuşlarım var. Çok etki etmeyen. Şöyle şuralara koyalım. Evet, bu arada arkadan ben hapşurup <laughs> duruyorum gerçekten. Sesim de her hapşurunca sesim daha kötü oluyormuş gibi hissediyorum. Evet, burayı da yaptık. Şimdi buraya nasıl yapsak? Şöyle yapacağız. Aynen. Buraya da yarım blok. Şöyle bir bakayım. Böyle bence kafi, böyle olsun. Sonuna kadar dizeceğim <laughs> tabii ki bunu. Çatı böyle oldu. Şunları da bir kırayım. Arka tarafına şu an <laughs> merdiven koymam gerek ama. Hatta şuraya da bir tane daha şey koyacağım. Şöyle birazcık gözüme çirkin gözüktü. Aynen, şurada biraz fazla boşluk. Aynen böyle daha güzel. Şimdi geriye birazcık daha işimiz kaldı aslında. Şu kenarlara çit falan yapacağız. Girişini yapacağız ama Oraları birazdan da halledebiliriz. Bakalım burası da güzel oldu. Evet, tam yetti bu arada merdivenler. Şu ortadaki çitleri de şey yaparım. Meşeden yaparım. Onu da yapalım hatta hemen ama ondan önce bir kürek yapıp şu ortaya bir yol çekelim. Bu arada kesinlikle ışıklandırma <laughs> gerekli buraya. Hemen meşale yapalım birazcık. Meşalemiz varmış zaten ama olsun, yaptım biraz daha. Şöyle şuralara koyacağım. Bu arada oyun birazcık takılıyor. Onun için de kusura bakmayın, neden takıldığını bilmiyorum. Güneş tekrar mı batıyorsun? Neyse bir uyuyup gelelim. Evet, sabah oldu tekrar. Hemen gidiyorum şöyle. Altlarına meşale koyacağım. Buraya buton koymayı unutmuşuz. Butonu da koyalım şöyle. Evet, hemen birazcık meşe ağacı kırıp geliyorum. Evet, dönüştürüp kullanacağımız için bu kadarın yeteceğini düşünüyorum. Ve tabii ki çit yaptık ama kapı için hiçbir şey yapmadım. Tüm odunları harcadım. Şimdi kapı için tekrar gidiyorum. Evet, yine envanterim bayağı doldu bu arada. Etrafta da büyük ihtimalle şu şeyler çok fazla döküldüğü için birazcık takılma yapıyor olabilir. Çitleri şimdi şu kenarlara dizelim ilk. Dümdüz dizeceğim. Burada hiçbir şey yapmayacağım. Hayvanlar birbirinin tarafına geçse bir şey olur mu? Bence <laughs> olmaz ama yine de şu ortayı da kapatalım. Şuralara da meşale koymuştum. Onlar da boşa gitti. Böyle eşit oldu. Ortaya iki tane çit kapısı mı koyacağım? Neyse, ikili çit kapısı olsun. Meşaleleri de şuraya koyalım geri. Şimdi kapı yapmamız gerekecek. Şurayı da şöyle koyacağım. Bir tık hoşuma gitmedi çünkü. Son olarak kapı yapacağım. Kapı yapmadan önce şuraya bir şey daha eklemek istiyorum. Aynen. Şeklin bir anlamı yok ama olsun. Şöyle iki tane de meşale güzel. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi bir de şeyleri yapalım, kapıları. Şu toprakları da kıralım. Gerçekten yoruldum biraz. Hayvanları falan o yüzden sonra koyacağım. Şu an hiç kafam kaldırmaz büyük ihtimalle. Şurada da toprak kalmış. Onu da kıralım. Evet, arka tarafı hele hiç ellemeyeceğim. Şu an arka tarafı kalsın. Burası böyle. Bence kötü değil. Şuraları da şey yapabiliriz. Son olarak onu yapayım. Başka da hiçbir şey yapmayacağım. Aa, başka bir yarım blokla birleşmiyordu değil mi bu? O zaman şununla yapalım. Evet, şu şekilde bence fena durmadı. Zaten ben bu ikisinin renk uyumunu seviyorum. İki buraya, bir buraya, çok güzel. Bitti arkadaşlar. Bu kadar. Bu kadar, hemen bir gidip uyuyayım, <laughs> videoyu bitireceğim. Hayır arkadaşlar, şuraya bakın. 4, 6, kaç tane yaratık var sayamadım. Tarlamın içinde doğmazlar umarım. Gidip uyuyacağım. Evet, <laughs> yanıyor hepsi. Hayvan çiftliği böyle oldu. Uzaktan da kötü durmuyor bence. Güzel. Şuradan bakınca fena değil. Gerçekten hoşuma gitti yani. Güzel bir yapı. Yapması da çok zor değil. Kendi dünyanızda yapabilirsiniz isterseniz. Zaten her kısımdaki yeri koyacağım videoya. Belki şuraları birazcık abartmış olduğum için oraları koymam. Orayı da siz kendi şeyinize göre dekore edebilirsiniz. Zevkinize göre. Şu arka tarafı yapmadım zaten çok. Yine de koymadığım yerler olursa diye şöyle bir göstereyim dıştan. Şöyle dışı böyle arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.